Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mount & Blade Warband Azgad moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmamıştık ama arkadaşlar, şimdi hani ben demiştim yani Minecraft videomda da bu labirent geçilmiyor diye onu şey yaptım ben arkadaşlar. İzledim videosunu, geçişini öğrendim. Şimdi geçeceğiz Allah'ın izniyle diye tahmin ediyorum. Adımlarımla gidiyorum şimdi abi. İlk sağa saptık. Sağa sapmıştı arkadaşımız. Sonra böyle gitmişti bayağı da bilmiyorum abi. Ben gene ortaya geldim ya. Yanlış gittim gene bak. Bu bölüm şu taşı bulup artık götüreceğim abi sahibine ya. Yeter. Şu atla gideyim ben ya. Şunları koy abi yerine. Koy. Tamam. Bir de arkadaşlar şöyle bir duyurum olacak sizlere. Yarın bu videoyu atacağım zaten. Bunu atarım. Bundan sonra video bir gün boyunca gelmeyecek arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim. Battlefield 3 var. Onu indireceğim. Bir de Napolyon Total var benim oyunlarım. Onları indireceğim. Onların serilerini çekeceğim için arkadaşlar bir gün boyunca bunların videoları gelmeyecek. Bir gün sabredin. Sonra Battlefield 3'ten başlarım abi. Battlefield 3'ü çekerim ilk. Ondan sonra Napolyon Total War'a geçeriz. Oradan Minecraft, Mount & Blade. Sonra küçük küçük oyun şeyleri serimiz olacak arkadaşlar. Ne onun adı ya? Oyun incelemeleri serimiz olacak. Bir de böyle free oyunlar falan var ya, Steam'deki oyunlar falan. Ve onları inceleriz. Öyle incelemelerimiz olacak bir de. Bu duyuruyu buradan yapayım dedim arkadaşlar. Ayrı bir video çekmeyeyim dedim bunun için. Ki bak geldik herhalde. Şuradan geçiyordu bizim arkadaş. Şuradan geçmesi lazım abi bunu. Geçiyor muydu buradan? Çünkü ben buradan geçiyor diye biliyorum. Geçiyor. Şuradan geri gidiyor. Burada bak şurası kale. Şu önümüz kale abi. Şuradan mı gideceğiz acaba? Evet, buradan gideceğiz. Burayı hatırladım çünkü. Bakın abi. Şimdi. Çıktık mı? Çıkamadık daha. Çıktık mı abi? Daha çıkamadık. Gidiyoruz. Hadi. Bulmuş olayım şunu artık. Lütfen. Bulmuş olayım abi. Buldum abi. Buldum. Tamamdır. Oh. Aslında tam da izlememiştim videoyu ha. Nasıl buldum lan ben? Şans eseri buldum. Şimdi buradan çıkıyoruz abi. Buradan çıkamıyoruz. Şimdi çıkıyoruz. <clears throat> Abi bir de bunun çıkması var değil mi? Bu ne oğlum? Bu çıkamıyor. Ha, çıkıyormuş. Niye yavaş çıkıyorsun kardeşim? Senin ayağın mı sakat? Oğlum bak ben buradan inmeye uğraşmam. Direkt buradan atlarım ha. Ölür lan adam. Niye atlıyorsun? Abi çık artık hadi lütfen ya. Zıplaya zıplaya mı çıkartacağım ben seni? Gözünü seveyim hadi. Ha gayret ha. Ha gayret kardeşim. Çıktık, çıkıyoruz. Kenardan çıkacakmışız herhalde. Çıktık, geldik geldik, sonundayız. Geldik. Burası mı abi? Püh, ne labirent yapmış be. Burası değil abi. Bunun bir üstü daha var bence. Oraya gideceğiz. Çünkü burada taş maş yok.
Oo, kapı. Kapı kapalı. Kapıyı açın. Kapıyı açın abi. Bu kapıyı vuracağım mı? Ne yapacağım? Vuramıyorum. Burada değil mi oğlum taş? Yalan mı attınız lan bana? Burada abi o zaman. Buranın sonunda mı? Burası bir yere gidiyor zaten. Nereye gidiyor burası? Ha. Bu evde herhalde arkadaşlar taşımız. Ya da şu tepede mi? Nerede? Burası açılıyor mu abi? Bir baksam ya ben şu kapı açılıyor mu diye. Açılıyormuş. Demek ki burada. Oo, ilk defa içe doğru açılan bir kapı. Sandık. Tuzak mı var? Bana mı öyle geliyor? Oo, bulduk arkadaşlar sonunda. Taşımızı bulduk. Oha, paraya bak. Ama bunları satmayacağım arkadaşlar. Neden diye sorarsanız çünkü bir arkadaşımız yorum yapmış. Bu çok güçlüymüş. Öyle diyor. Çok güzel. Şimdi biz buradan çıkamıyoruz abi. Biz o yolu geri döneceğiz. Abi şuradan atlayamıyoruz mu ya? Şunun üstünden atlayamıyoruz mu? Deneyesim de yok şimdi oraya kadar da. Gideceğiz abi artık geri dönüş, ne yapalım? Zaten ben genellikle geri dönüşü hemen bulurum arkadaşlar. Çok şey yapmaya gerek yok. Gidelim abi, şu ejderha taşı görevimizi verelim artık. Bakalım senaryomuz nereye doğru ilerleyecek. Merak ediyorum. <clears throat> Bu arada arkadaşlar 180 abone olduk. Teşekkür ediyorum herkese. Abone olup olmayan herkese teşekkür ederim. İnşallah daha da gelişiriz. Videoyu atmaya başladığımda 119 abonem vardı. 3 gün, 4 gün gibi bir sürede 180 aboneye ulaştık. Çok teşekkür ederim herkese. <clears throat> Şu görevimizi verelim abi. Ya burası inmiyor. 2 saat atla gitsin ya. Şimdi şu geldiğim yoldan mı gideyim ben? Değil mi? Aa, atım varmış. Atım var da atımdan gidemem. Buradan mı geldim abi? Abi bir de dönüş yolunda kaybetmeyelim de. Şuradan döndük. Muhtemelen ben çıkarım buradan hemen. Çık çık çık. Bir daha dön. Bu arada arkadaşlar bir duyurum daha olacaktı. Onu da yapacaktım. Onu yapmayı unutmuşum. Bir de arkadaşlar Counter Strike Global Offensive alacağım. Offensive. Neyse adı işte. Onu da çekeceğim arkadaşlar. Onun şey mi yapayım, seri mi yapayım yoksa oyun incelemeleri kısmında 3-4 bölüm oynayalım mı? Onu da diye soru sormak istedim size. Cevabı yazarsanız memnun olurum. Şu yolu da bulursam çok memnun olacağım.
Bir de arkadaşlar çeşitli oyunlar, şu anlık bir oyun alma gibi bir şeyim yok arkadaşlar. Bir Battlefield 3 böyle elimde olan oyunları çekeceğim. Onlarla biraz bölüm geçirdikten sonra yeni oyunlar almaya başlayacağım. Tabii bir oylama yaparım. Çünkü hani kimisi sever aldığım oyunu, kimisi sevmez. Ben de sizin sevdiğiniz oyunları çekmeye çalışacağım için yani bir oylama yapacağım. Hani hangi oyunları alayım diye. Bir de benim abi şöyle bir salaklık var benim laptopta. Çift ekran kartı. Yanlış mı geldik abi? Yanlış geldik. Çok güzel. Kuleyi bulduk. Şimdi çıkışı bulamayız. Çok akıllıyız. Nerede kalmıştım ben? Abi benim ekran kartım çift ekran kartı arkadaşlar. Laptopum ya. Ne çift ekran kartı? Ha. Laptopumda çift ekran kartı var. Konuşamadım. O yüzden mesela benim AMD Radeon Dual Graphics kullanıyor şu anda. Ama AMD Radeon R7 M265DX diye bir ekran kartım var. Onu kullanmıyor abi. O çok sinir bozucu bir şey. Hani BIOS update yap dediler. Yaptım. BIOS update'de bir şey değiştirmek lazımmış. Onu değiştirmeye çalıştım ama öyle bir şey yoktu bende. O yüzden yapamadım. Sorunu çözemedim. O kötü arkadaşlar ya. Ekran kartım biraz kötü olduğu için öyle videolar, böyle son sistemli oyunlar çekemem. Assassin's Creed Unity olsun, GTA 5 olsun. Zaten onları pek sevmiyorum ben ya. Hani oynamayı seviyorum da. Zaten kaldırmaz bilgisayarım da <laughs> yüklemedim bile ben onları. Abi ben nereye gidiyorum? Aynı yere geri döndüm ben yalnız. Ciddiyim, aynı yere geri döndüm. Bak şurası kilitli. Of abi ya. Şeyi hemen buldum, burayı bulamadım. Bu nedir ya? Ay labirent gibi ben senin. Dur abi. Şimdi oradan gitmiyoruz. Şuradan gidelim. Buradan. Sapılacak bir yer var mı? Var. Sola sapmamaya gayret göstereceğim arkadaşlar. Sola sapmayalım. Çünkü sola saparsak geldiğimiz yere geri döneriz. Buradan bir gitsek gene aynı yere saptık ama ya. İleri dümdüz gidiş var mı? Yok. Burası zaten şeye gidiyor. Buraya gitmeye gerek yok. Şurada bir çıkış yapın Allah için. Şunu yapsaydınız iyi olacaktı ya. Hayır ben taşı bulmuşum abi. Niye bir daha şeyle uğraşıyorum? Heh, buldum herhalde yolu. Yok, kuleye geri dönüyorum arkadaşlar. Çok sağa. Kuleye geri dönüyorum. Burası değil yol. Şu ileriden sapma var mı? Yok. Abi harika bir mod ya. Şu labirent olmasa çok güzel bir mod da. İşte labirent insanı deli ediyor. Çıldıracağım abi, bu ne ya? Bak gene aynı yere gidiyorum ha. Cidden aynı yere gidiyorum.
Öf, sıkıldım. Buradan çıkabilir miyim artık acaba? Buraya gitmeyeceğim ama burası aynı yer işte ya. 10 dakika oldu abi, ben hala labirentteyim. Taşı bulmak 5 dakikamı aldı. Labirentten çıkmak 5 dakika gitti ya. Yolu bulamadım daha. Aa, ben dönüp dolaşıp aynı yere geziyorum ya. Ciddiyim bak. Dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum ben. Şimdi burası olmaz. Burası hiç olmaz. Burası zaten aynı yere denk geliyor. Burası, burada zaten gidiş yeri yok. Burası da aynı şey. Ben bir kuleye döneyim abi o zaman. Kulenin oradan bir atın oradan gitmem lazım benim herhalde ya. Ben yanlış yere saptım ya. Kuleye dön abi. Kulenin başındaymışız zaten. Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Evet. Yolu ancak bulabildim. Buraları izlemek istemiyorsanız geçin abi. Çünkü çok sıkıcı bir yer. Cidden ben de sıkıldım şu an. 10 dakikayı yedim şurada. 10 dakikayı yedim. Abi bundan önceki bölümde burada 25 dakika yedim ben ya. Ciddiyim bak. 25 dakika burayı aradım. Bulamadım. Sinir oldum. Videoyu kapattım. Hala arıyorum, hala bulamadım. Hadi bulunca açarım diye düşünüyordum. Bulamadım abi. En son bir video izledim. Oradan anca bulabildim. Öyle. Çık. Abi sen bu ışınlandı herhalde bu atım benim. Çıkar mısın at? At çık, keserim. Burası benim dönüş yolum, at çık. Çık lan. Şöyle. At git, döverim. Oğlum at, küfür ederim bak. Burası benim çıkış yolum. Git şuradan. Gözünü seveyim hadi. Abi orada bir tane daha at var ama. Abi. Aa, bölgeyi terk et. Aha çıktım. Aa. Abi ne güzel oldu ya. Hiç uğraşamayacaktım biliyor musunuz? Uğraşamayacaktım hiç. Yok git de. Yok orayı bul. Dönüş yolunu bul. Şimdi. Kulunlar köyü onu aldım. Faxon'a geri döneceğiz. Yani tuz madenine geri döneceğiz. Onun için benim kaç param var? 2000. Şunları ben bir gidip şehire satayım da yola doğru. Hem yolumuzun üstünde bir şehire gideyim arkadaşlar. Orada bir satayım abi ben bunları. Para kaldıralım. Biraz asker toplayalım çünkü yolda beni böyle yapıyorlar abi. Bir savaşalım ya. Bayağıdır savaşmıyorum da abi bunlar 19 kişiymiş ya. Abi bir de bunların hepsi şeyse bastık yani. Sağlam şeye bastık. Kıdemli bunlar en azından ya. Belki biraz ona güveniyorum da. Hayır. Bunların hepsi arbeletçi abi. Bizimkileri yer bunlar ya.
Abi beni bile yiyecekler bak şimdi bak. Beynime atacaklar bir tane oku. Oğlum bak şey oldunuz lan. Hedef oldunuz. Hücum yapın. Ben bunları oyalıyorum. Hücum hücum hücum. Aradan aradan alabildiğim kadarını alayım ben. Üstlerine yürüyeyim bari de şey yapamasınlar. Ateş etmek zorunda kalmasınlar yani. Atma atma. Onu atma. Erkekseniz şey yapın. Kılıç. Erkek olan kılıca güvenir kardeşim. Bizim zamanımızda yoktu böyle şeyler. Helal tamam. Onlar buluştu şimdi orada. Halleder onlar. Yalnız abi ben ölüyorum. Ben ölürsem herhalde bizim adamlar şey olur. Gelin abi yardıma. Help, bir help edin abi. Bir zahmet bir help. Abi bir help. Eyvallah. Aldım zaten şimdi. Aha benim atımı. Atımı sen nasıl öldürürsün? Söyle bana. Nasıl? Hangi elinle? Sağ mı? Sağ elinle mi sıktın onu? Sol mu? Gel. Buraya gel. Kafanı alacağım. Alamadım. Hala atacağım diye uğraşıyor bak. İte bak. Görüyor musun? Benim çift kılıcım nerede abi ya? Çıkar şunu ya. Böbreğine sokalım şunu ya. Gel lan buraya gel. Buraya gel. Abi onu hiç kovalamayın derim ben ya. Yakalayamazsınız ha. Benim atım da öldü zaten. Açıkçası ben kovalamayacağım arkadaşlar. Siz kovalayabilirsiniz. Şu görevi verelim arkadaşlar. Ondan sonra zaten videoyu bitiririm. Yeni senaryo bölümünü alayım. Oradan videoyu bitirelim. Bu da zaten bir gün boyunca video gelmeyecek. Dediğim gibi Battlefield 3'ü indireceğim. Battlefield 3 çünkü 20 GB abi. 20 GB yani boru değil. İndirmesi falan. O yüzden biraz geç gelebilir videolar. Diyecektim ki abi benim bu şey niye şey abi? Bana bulanık geliyor bu ekran. Hayırlısı. Pravan'a gidelim abi biz bir. Pravan'a, Pravan, Pravan, Pravan. Azgad. Azgad. Hala yağmaladık mı lan? Dur köyüme gidip bakayım lan bir. Pazar yerine gir. 1440. Şunları satacağım abi ben zaten. Gerisi olun. 8000 dinar. Yok yok, onu istiyorum ben. Onu istiyorum. Ne kadar verirsen ver. Soyluları topla. 3 Svadyalı şövalye. 150 dinar verilir mi abi ona ya? Verilmez bence. Yani ben şuradan Svadyalı asker toplayayım. Daha iyi. Bu parayla onları hemen beslerim.
Git abi şuraya, git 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 git. Gelme gelme. Niye geliyorsun? Ne? 23 kişi bir de.
Your money or your life.
Ona yakalanmadık, buna yakalandık ya. Neyse bunlar daha iyidir. Abi ben bu görevi veremeyeceğim ama ha. Bak 15 dakika oldu bölüm ha. Atması uzun sürüyor bunun bak. Ben hemen şunları keseyim abi. Siz kesemeyeceksiniz ya. Gidip tek başıma kesip oradan direkt tuz madenine gidip görevi vereyim. Sonra videoyu bitireyim artık. Neredesiniz oğlum? Adamlar yok. Kayboldu. Ya da ben görmüyorum. Abi neredesiniz? Arkadaşlar, canlarım. O bana biri sıktı. Ha buradan geliyor, tamam. Oku takip edeyim abi, okun yönünü. Ama kalkanla gideyim. Abi bizim adamlar bir şey olmuş bile lan, ben yanlış yerden gidiyormuşum ya. Neyse. Hepsi kıdemli asker zaten. Abi sen nasıl... Oha bu ne lan? Zırha bak. Oğlum bak benim adamlarıma böyle şeyler yapmayın. 1 vs 1 lütfen. Hayır ne oldu? Ne var? Hadi kardeşim alırsın sen onu. Alamadı. Ben alırım. Sıkıntı yapma. Sıfır sıkıntı. <laughs> Bağırıp duruyor ya. Tamam hadi çık. Al işte askerlerim öldü. Allah. Allah'ım askerlerim gitti. Neyse aldı. Gönüllü ver. Ver gönüllü ver. Ver. Tamam. <laughs> Ya niye geliyorsun kardeşim, gider misin? Al şu parayı git ya, ben seninle uğraşamam. Video çok uzayacak. Ben bunları terfi ederim zaten, benim talimciliğim güçlü. Terfi olur hemen. Aman abi şöyle kenardan kenardan dikkatli dikkatli. Belaya bulaşmadan please lütfen. Teşekkür ederim. Buradan mı gitsem oradan mı gitsem? Şunları bir terfileyim de ben. Avcı mı milis mi? Avcı mı milis mi? Yarı yarıya. 7-7. Ya yarısı 7 değilmiş ama adamları ortadan bölemeyeceğime göre 8-7 olsun. Abi lütfen önümü kesmeyin. Rica ediyorum. Video uzamasın. Kardeşlerim lütfen. Kesmeyin önümü. Ben yoluma bakayım abi. Kimse zarar görmesin. Tamam buldum. Maden ocağı. Tuz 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 şurada ya. Tuz orada değil ki.
Tuz ta ta ta. Tuz nerede abi? Ben nereye gideceğim? Ben buraya mı gideceğim? Evet, ben buraya gideceğim abi ya. Niye şey yapıyorsun ki? Aynen, benim yerim burası. Oh, geldim. Şunları bir daha terfileyim ben. Milis yap yarısını. Yarısını avcı. Tamam. Maden ocağına gir abi. Gir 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 hemen. Hiç. Video uzayacak çünkü 18 dakika oldu bak. Bu videoyu atması ne kadar uzun biliyor musunuz? Bilemezsiniz. Atmadan. Falkson'a. Koş abi Falkson'a. Yürü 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 yürü. Abi sen hiç oradan inmeyeceksin mi ya? İnsan azıcık iner. Bir dolaşır şurayı ya. Çekilir misin bayan? Çık şuradan. Ben gidiyorum. Abi ejderha taşını buldum ama sana bir tanesini veririm. İki tanesini vermem. Ben o labirenti geçmek için ne zorluklar çektim biliyor musun sen? Bilemezsin. Falkson, bulabildim mi ejderha taşını? Evet, gerçekten de varmış. Vay be. Bu sefer bu adam çığlık attı. Semih çığlıkları atarak 400 dinar mı verdi şimdi bana bunun için? Seni döverim. Vay be, çok güzel duruyor. Çok teşekkürler Burak. Söylediğin haydutun yerini bilmiyorum. Fakat onlardan birinin takıldığı yeri biliyorum. Eğer onu bulursan diğer haydutların yerinde bulabilirsin. Haydutu Prave'nin şehir merkezinde hanın önünde bulabilirsin. Pekala, ben buradan ayrılıyorum. Her şey için teşekkürler. Gidip şu haydutu bulayım. Abi şimdi ben burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kaydı alırım ben sonra çıkarken. Oo, mavi kılıç. İşte bu kılıç. Evet. Arkadaşlar bu kılıçtan bahsediyordu. Çok güzel bir kılıçmış. Öyle diyorlar. İki tane taş bende kaldı abi. Çok güzel. Taşı sonra satarız. Para lazım olur belki. Bunu bir sonraki bölüm test edelim arkadaşlar. Zaten bir sonraki bölüm biraz geç gelir. Çünkü Battlefield 3'ü çekeceğim ilk. Sonra Napolyon Total War'ı çekmiş olabilirim. Ama şurada bir kişiyi keseriz abi ya. Şu kılıcı kullanmadan da şuraya bakar mısın abi? Bildiğin Yüzüklerin Efendisi'ndeki kılıç abi bu. Bu adamı var ya telef eder abi bak. Bu adamı mahveder. Vurursa eder. Ama vuramıyor. Niye? Vursana abi. Gel lan buraya. Gel gel. Ay ne yaptım ben öyle? Buraya gel. Kadın. Abi çok güzel vuruyor. Bir kelle alırsak alamadık. Neyse arkadaşlar, ben bu bölümü ne alıyor oğlum? Ne var ne var? Gel. Gel. Tamam. Ben bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Böyle savaşarak bitireceğim. Değişiklik olsun. Size abi çok güzel aldım onu ben ya. Çok güzeldi. Size iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Eğer benim videolarımı beğendiyseniz beğenip paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.